Evet, merhaba arkadaşlar. Dalgalara devam ediyoruz. Basit sarkaca bakacağız. Yani simple pendulum dediğimiz şöyle bir ipimiz var. Evet, yazmıyor. Yazan bir şey alalım. Yeşile bakayım. Şöyle bir tane denge noktasındayken şöyle olduğunu varsayalım. Bir açıyla şöyle salınsın. Şurası M kütlesi, evet. G yer çekme ivmesi. Tek burada F ne olacak? MG olacak. Şurada da açımız var. Şey diyor. Psi desin. İşte L, L'miz sabit. Burada açımız radyan cinsinden. Radian. Şöyle ki bu belli bir açıyla sallansın. Şimdi şuradaki yer değiştirmeyi düşünürsen, yer değiştirme açı psi ise, burası uzunluklu ise şunun yapacağı yer değiştirme açısal cinsten. Ne diyeceğiz? Yer değiştirme ne olacak? L çarpı psi olacak değil mi? Tamam. Anlık hızını düşünürseniz şöyle şu tarafa doğru hareket etsin ve bir de ne olacak? İvmesi olacak değil mi? Şu tarafa doğru. O zaman ve ne diyeceğiz? Bunun zamana göre türevini alacağız. Yani ne olacak? L D fi E psi bölü D T dediğimiz, burası açısal hız diyoruz buna. Değil mi? İvmemiz ne olacak? A'mız. Bunun ikinci türevi yani L D kare psi bölü dt kare şeklinde. Burada ivme acceleration, bu da angular velocity dediğimiz şey oluyor. Şimdi şuradaki kuvvet bileşenine bakarsan şurası psi ise burada kuvvet bileşeni olacak? Sinüs olacak. Şöyle şurada psi olacak. Dolayısıyla burası sinüs, şurası da kosinüs bileşeni. Büyük M diyelim, şurası ne olacak? MG sinüs psi. Evet, bunu da eksi alabilirsin. Neden? Çünkü bu tarafı negatif aldığımızı düşünelim. Dolayısıyla hareket denklemimiz nasıl olacak? Newton'un ikinci kanunu, yani F eşittir MA dersek şurası A'mız, M'imiz belli. O zaman M L D kare psi bölü dt kare eşittir F'imiz, yani şu eksi sinüs psi. Hareket denklemimiz yazdık. Tabi bu zamanın bir fonksiyonu diyebiliriz bunu. Çünkü zamanla değişiyor bu açı. Bu şekilde gidecek. Şimdi şu sinüs psi t'den kurtulmamız lazım. Bunun için de Taylor serisini açalım. Taylor serisi. O nasıl oluyor? Diyorum ki sinüs psi ne olacak? Psi eksi psi küp bölü 3 artı psi 155 bölü 5 faktöriyel artı nokta nokta gidiyor. Şimdi ya da pardon eksi. Şimdi burada küçük açı yaklaşımından, yani küçük açı yaklaşımından şunlar çok önemsenecek kadar şuraları sıfıra gidiyor. Şu sıfıra gidiyor. Sadece şu kalıyor. Yani sinüs psi eşittir psi. Bu da küçük açı yaklaşımı. Varsayım bu. Yani buradaki sarkacımız küçük açılarla salınıyor ve burada biz güzel bir bağıntı yakalıyoruz. Şimdi burada yerine yazalım. Ne olacak burada? Şurası şöyle devam edelim. M L D kare psi bölü dt kare eşittir eksi mg psi oldu değil mi? Şu mg gitti. M gitti. L'yi de bu tarafa çekelim. D kare psi bölü dt kare ne oldu? Eksi g bölü L psi oldu değil mi? Tamam. Şurada da g bölü L'ye biz şey diyelim. Omega kare diyelim işlem kolaylığı için. Yani aslında burada açısal frekansa eşitliyoruz. Dolayısıyla açısal frekans ne olur? Kök içinde g bölü L şeklinde oluyor. Öyle yazarsak ne oluyor? D kare psi bölü dt kare eksi omega kare psi oluyor. Evet, burada ikinci dereceden bir diferansiyel denklemimiz oldu. Bu diferansiyel denklemin de çözümünü biz biliyoruz ki harmonik salıncının çözümü ancak burası. Genel çözümü şu şekilde oluyor. Yani psi t'ye bağlı bunun çözümü A kosinüs omega t T şuradaki fi'miz. Yani diyor ki şöyle periyodik bir şekilde salınacak. Tamam, şurası A'mız, şurası eksi A'mız. Tamam mı? Burası da kosinüs işte. Bu şekilde tamam, zamanımız bu şekilde şu psi T diyelim. Bu şekilde çözümünü buluyoruz. Tabi bunu açısal frekansı şuradan biliyoruz. Buradan da tabi kuvvetin kendisiyle alakalı bir durum. Burada aslında başlangıç koşullarından da şeyi bulabiliriz. Burada şuradaki fi'yi bulabiliriz. O da nasıl oluyor? Şimdi şuradan normalde omega kare nedir? Şöyle düşün. Mg psi bölü L psi M olacak. M gider. Psi'ler gider. G bölü L zaten bunu bulmuştuk. Oradan da ispatlamış oluyoruz. Şimdi T eşittir sıfırda başlangıç koşullarında şeyi bulalım. Şöyle psi T eşittir A kosinüs, evet, omega T artı fi dediğimizde burada ne olacak? Birinci türevi alırsak hızı verecek. Yani nokta T desek şurada birinci türevi nokta biliyorsunuz. Yani nereye yazayım? Psi nokta T nedir? D psi bölü dt'dir. Tamam, oradan da ne gelecek? D psi T bölü dt'den eksi şurası omega. Bunun şeyini yapmıştık zaten. Omega A kosinüs sinüs olacak. Omega T artı fi gelecek değil mi? Oradan da psi sıfır ne olacak? A kosinüs fi olacak. Şuradan. Buradan başlangıç koşulumuz psi nokta sıfır ne olacak? Şurası eksi omega A sinüs fi olacak. Evet. Bu şekilde bunu yapabiliyoruz. Evet, iki denklem var. Pozitif A için ne yapabiliriz? Sinüs ve kosinüs bağıntılarını burada eşitlersek birbirine oradan fi'yi bulabiliriz. Bu şekilde burada bitirelim bence. Evet, şöyle tam şey alırsak bu bizim basit sarkacımız oluyor. Periyodik hareketi sonucu çözümünü bulduk. Hoşçakalın.